Programla ilgili neler söylersiniz?
Bugün Cumhurbaşkanlığımız tarafından afetten zarar gören çiftçilerimiz için temin edilen 1800 kilogram buğdayın dağıtımı için burada toplandık. Temmuz'un 12'sinde Dağdemirli köyümüzde meydana gelen dolu ve sel nedeniyle ilçe müdürlüğü ekiplerince 78 dekar alanda hububat zararı, 18 dekar alanda ise sebze zararı tespit edilmiştir. Oluşan bu hasarın zarar gören çiftçilerimizin desteklenmesi amacıyla üretimin devamı için ayrıca devletimizin de çiftçilerimizin yanında olduğunu göstermek için Cumhurbaşkanlığı Destekleme Ofisi tarafından çiftçilerimize 78 dekar alanda ekilmek üzere 1800 kilogram tohum dağıtımı yapılacaktır.
2024 hasat mevsiminden önce olan felakette Dağdemirli köylerimiz, üyelerimiz, çiftçilerimiz bu hasardan nasibini aldı. Haliyle ülkemizde hem kuraklık hem de afetler büyük ölçüde olduğundan Dağdemirli köyümüzün çiftçilerimizin burada tohumda, arpada, buğdayda hasar görmesinden mütevellit Cumhurbaşkanlığımızın destekleme fonundan Tarım Müdürlüğü'ne ayırmış olduğu hububatın desteklenmesi ve mağduriyetlerinin giderilmesi konusunda tohum gönderdiği. Dolayısıyla bu mağdur olan çiftçilerimize de biz Dağdemirli köyünde dağıtımına geldik. İnşallah bu dönemde kazasız, belasız, afatsız, bereketli bir yıl diliyorum. Hepsine hayırlı olsun İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İlçe Tarım Müdürlüğümüz tarafından ve Cumhurbaşkanlığı'nın bize destekleme verdiğinden dolayı köyümüze teşvik buyurdular. Sonsuz teşekkürler. Bu hububatlarımız inşallah bu sene hayırlı ve bereketli olur. Gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim hizmetlerinden dolayı. Teşekkür ederim. Adil Güngör, ben Dağdemirli köyünden Adil Güngör.
Dağdemirköy Muhtarı Ahmet Özuygun. Köyümüz 2004 yılı Temmuz ayı içerisinde afat görmüştür. Buğdaylar afattan dolayı zarar görmüştür. Bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızın takdiriyle İl Tarım Müdürlüğü ve İlçe Tarım Müdürlüğü'nün gayretleriyle köyümüze buğday dağıtımına gelmişlerdir. Herkese çok teşekkür ederim.